Selamünaleyküm. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü e, videomuzun içeriği eğitim halısı tamiri.
Merhaba çocuklar.
Eğitim halımızı bu şekilde açıyoruz öncelikle. E, biraz fazla arızası olması sebebiyle onu bugün bir önce bir arıza tespiti yapacağız şimdi. Eğitim halısı bu şekilde açılıyor. Şimdi normalde harflere bastığımızda gelmesi lazım. Gelmedi. Kelimelere bastık. Şu anda geldi. Hecelemelerde de var.
Bu sayı nerede var?
Sayı testimiz de var. Harf testi yok. Sonra şurada müzik işareti yok. Sonra kelimelere tekrar geliyoruz. <clears throat> Sıfıra bastığımızda aynı şurada V dediği olduğu gibi sıfırda da olması lazım. Ama yok. Bir de yok. iki, üç. Bunları tek tek şöyle deniyoruz. Hemen bir hızlıca. Çoğu arızalı şu anda. Çocukların elinde fazla oyuncak olduğu için haliyle oynandığı için daha doğrusu. Bak burada filde ses geliyor. Ördek de yok. U da yok. Üzüm. İşte üzüm üzümü. Sonra vapurun V'si. Yumurtanın Y'si. Zebra. Maymun. Yani şu sıramız çoğunlukla çalışıyor. Öbürkülerde <clears throat> ses yok. Biz de bunun için sağına soluna baktık. Olmayınca şu dışındaki <clears throat> sarı hattı çıkardık. Onda küçük şöyle bir e, neşterimiz var. Bunlar çok güzel çıkıyor. Bilginiz olsun. Ya da maket bıçağı. Bunu açtık bunu. Bunun içerisini görmek istersek bu şunu kaldırdıktan sonra burada elektronik devresi çıkıyor. Daha doğrusu yolları çıkıyor. Bu yollarda <clears throat> şimdi bu normalde altta iki tane yol var. Yani şu üstünde bir de altında iki tane yol var. Bu şu yolla bu yol birbirine e, temas ettiği zaman ses çıkarıyor. Mesela demin ki filde olduğu gibi e, şu şekilde şurada mıydı? Ha, şu Ü'de Ü'yü çıkıyor. Bu e, aradaki tamponu e, işte sürekli temas etmemeyi elimizle bastığımızda aradaki şu teması sağlayan sünger. Bu da arkasındaki şey e, elektronik devresi. <clears throat> Biz bunu normalde tamir etmeyi düşünüyor idik. <clears throat> Ama bildiğimiz naylon. Bunun büyük ihtimalle içinde <clears throat> incecik bakır tarzı veya başka bir iletken tarzı bir şey var. Ya da şu siyah e, şeyler iletken. Bunlara değdiği zaman buradaki elektronik e, <clears throat> Elektronik yer diyelim. Orası algılıyor ve işte şuradaki olduğu gibi Ü'yü algılıyor ve orada ses çıkarıyor. Ama bunda tamir edilecek bir şey, alet edevat elimizde yok. Şuradan küçük bir gösterebilirsem size flash ile. Bakın buradakiler mesela sağlam. Şu siyah siyahlar. Mesela şuradaki şurada çizikleri görüyorsunuz. Burası işte deform olmuş. İşte bunu değiştirecek bir aletimiz, bir malzememiz olmadığı için biz bunu değiştiremedik. Ne yaptık? O zaman biz bunu çöpe atacağız haliyle. Yani sizlere bunun bizim nazarımızda tamir olmadığını göstermek için boşuna evde biz gibi tekrar tekrar uğraşmayın. Ama bu yollara, bu iletken malzemelere çare bulursanız o zaman sökün, tamir edin. Bizim e, nazarımızda bunun tamiri yok. Mümkün değil. Bizi dinlediğiniz için, bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.